Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Pir. Ceddi Piri Baba, bir Baba Sultan, gönüller evinde aziz mehmanım. Fatiha suresi Ümmül Kur'an'ım, yüzüm dergahına sürmeye geldim.
Allah Allah.
Girdim dergahında yeşil serili, körler göremez ki perde gerili. Beytullah'ta gören var mı Halil'i, onun enanasını sormaya geldim.
Allah Allah.
Kalbi Beytullah'tır türbe-i celil, Piri Baba Sultan önümde delil. Sırrı Balım Sultan Pir Bektaşi Veli, gönülde makamımı görmeye geldim.
Allah Allah.
Her nereye baksam hazır yanımda, söyleyen ben değil Hızır yanında. Muhammed Ali'nin vezir yanında, sehavet hüccetini almaya geldim.
Allah Allah.
Sehaveti sadakata verdiler, er olanlar yakınında gördüler. Sırrımızı dang ediyor adüler, onun haberini vermeye geldim.
Allah Allah.
Muhabbet de Muhammed Ali değil mi? Nasıplar verici veli değil mi?
Allah Allah.
Cümle evliyadan ulu değil mi? Darı çeşte namaz kılmaya geldim.
Allah Allah.
Müminin kıblesi dostun didarı. Muhabbet aşığı neylesin varı?
Allah Allah.
Dilde zikrederim 12 imamı.
Allah Allah.
Ölmeden evvel ölmeye geldim.
Allah Allah.
Sene 1341'de geldi. Allah Muhammed'e Cebrail saldı. Cebrail Ali'yi kandilde buldu. Kubbenin üstüne konmaya geldim.
Allah Allah.
Kubbe Muallak'ta altı suyudu. Gelen geçti gene dünya buyudu. Hasan Hüseyin'in nesli büyüdü. Zeynel'im zindana girmeye geldim.
Allah Allah.
İmam Bakır'ı çöllerde gezen, İmam Cafer'i de buyruğu yazan, Ebu Cehil'i de kuyular kazan, Kazım Musa Rıza'ya serim vermeye geldim.
Allah Allah.
Şah dağı benağı desti velayet, Hasanül askeri göster sahavet, Mehdi yol içinde yapar adalet, girip de mağaraya kalmaya geldim.
Allah Allah.
Mağarayı da muallaya koydular. Orada bileydi üçler yediler. İmamlar ismini erken kurdular. Onun icraatını bilmeye geldim.
Allah Allah.
Kul fakırım yol Muhammed Ali'nin, Settar eyle sır Muhammed Ali'nin, hilaf katma din Muhammed Ali'nin, kulamim kapında kalmaya geldim.
Allah Allah. Allah Allah. Nefesin dolsun, taşsın, eksilmesin. Allah elden ayaktan düşürmesin.
Cümlemizin de öyle. Dualarını kabul etsin.
Allah Allah. Allah Allah.
Bir tane dediydin cemevinde, onu desene.
Neydi bilmiyorum ki.
Sesinle dedin, ne bileyim, unuttum gitti.
<laughs> Ben de unuttum vallahi.